Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuzda olasılık konusunu işleyeceğiz. Permütasyon, kombinasyon konularına kısa süreli e, derslerimizde mümkün olduğunca değinmeye çalıştık ama işin büyük bir kısmı sizin üzerinize düşüyor. Olasılık konusunu da ana hatlarıyla anlatmaya çalışacağız. Öncelikli olarak sevgili arkadaşlar, herhangi bir A olayın olasılığını biz P A ile gösteriyoruz. A olayın gerçekleşme olasılığını bu şekilde gösteriyoruz. Eğer bizim P A olayımız P A eşittir sıfır şeklinde bir eşitlik karşımıza çıkıyorsa bu A olayının imkansız olay olduğunu bize gösteriyor. Örnek verelim. Böyle basit basit anlatmaya çalışayım sizlere. Mesela imkansız olayı örnek veriyoruz. Bir zarı e, attığımızda üste gelen e, yazının, rakamın e, altıdan büyük olma olasılığı imkansız olay. Çünkü zarın üzerindeki rakamlarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlar olduğu için altıdan büyük gelme olasılığı P A eşittir sıfırdır. P A eşittir bir kesin olaya örnek verdiğimizde ise yine zardan örnek verecek olursak zarı attığımızda üst yüze gelen sayının bir ile altı aralığında olma olasılığı denildiği zaman kesinlikle e, kesin bir olaydır. Çünkü e, üzerindeki sayılar zaten birden altıya kadar değer almıştır. Peki şu gösterim ne oluyor hocam diye soracak olursanız aslında şöyle ana hatlarıyla biz e, olayı biraz şöyle söyleyelim. Olasılığımızın sağdan ve soldan sınırlarını bulmuş oluyoruz. Yani biz bir olasılık hesabı yaptığımızda sıfıra büyük eşit ve birden küçük eşit olması gerekiyor. Yani bu şu demektir. Olasılık hesabı yaptım. Klasik bir yazılıda bu tabi karşınıza çıkabilir. Bulacak olduğunuz değerin basit kesir olması gerekiyor. Evet. Peki olasılık nedir denildiğinde olasılık istenilen durum sayısının tüm durum sayısına bölünmesi demektir. Buraya bir ünlem bıraktım. Bunu açıklamak istiyorum. İstenilen olay dediğimiz nedir? Ee, bu istenen olayda mesela sınıfımızdan seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı, örneğin sınıfından, sınıftan seçilen bir kişinin ya da sınıftan seçilen herhangi iki kişinin e, kız olma olasılığı denildiğinde bu istenilen durum sayısıdır. E, tüm durum sayısı da hiçbir şart olmaksızın objektif bir şekilde sınıftan herhangi bir kişinin seçilmesi olayıdır. Mesela şöyle düşünelim, yirmi kişilik bir sınıfımız var. Belli sayıda kız öğrenci, belli sayıda erkek öğrenci olduğunu düşünelim. Sınıftan seçilen herhangi iki kişinin kız olma olasılığı denildiğinde istenilen durum şudur. Ee, seçilecek olan kişilerin kız olmasını istiyoruz. O zaman gideriz kızların sayısından iki kişiyi seçeriz. Tüm durum nedir? Kız ya da erkek ayrımına gitmeden sınıf mevcudundan toplamdan, totalden iki kişinin seçilmesi olayıdır.
Yine olasılıkta e, olasılık hesabı yapılırken e, şu durum yazılırken, yani istenilen durumdan bahsedilirken karşımıza permütasyon veya kombinasyon durumları çıkabilir. O yüzden permütasyon ve kombinasyon konularına da hakim olmamız gerekiyor. Sınıftan herhangi iki kişinin seçilmesi ya da zarın atılmasındaki gibi durumlarda bu bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Peki ne tip sorulara değineceğiz? Ee, yan tarafta iki tane örneğim var ama öncesinde e, ben belli başlı e, hatlarıyla bahsetmek istedim. Mesela top soruları var karşımıza çıkan. Para soruları var. Yazı gelme olasılığı, tura gelme olasılığı, bir ya da birden fazla paranın atılması durumu var. Zar sorularımız var. Az önce örnek vermiştik. Zarın üstüne gelen sayıların işte ikiden büyük olma olasılığı, üçe eşit ve küçük olma olasılığı gibi bir de karışık soru tiplerimiz var. Evet, şimdi yavaş yavaş örneklerimize geçelim. Mesela birinci örneğimizde bir torbada üç tane mavi ve beş tane kırmızı top bulunduğunu varsayalım. Diyor ki torbadan bir top çekiliyor. A şıkkında şunu soruyor bizlere. Kırmızı olma olasılığı. Bakın istenilen durum ne? Kırmızı olmasını istiyorum ve elimizi torbanın içerisine attık. Oradan bir tane top seçeceğiz. İstenilen durum nedir? Kırmızı olma olasılığı. Tüm durum nedir? Herhangi bir top seçilme olasılığı. Kırmızı olma olasılığını bana sorduğu için o zaman elimi torbaya attığımda şanslı günümde olmam gerekiyor ve e, kırmızılardan bir tane seçmem lazım. Yani beş kırmızıdan bir kırmızı seçtim. Kombinasyon. Burada sıralama önemli değil. Dolayısıyla kombinasyona gidiyoruz. Bakın beşin birlisi. Bu nedir? Bu istenilen durum sayısıdır. Bölü evrensel küme dediğimiz evrensel küme dediğimiz yani şurada olasılık eşittir istenilen durum sayısı. Biz ona S A, tüm durum sayısına da S E diyebiliriz evrensel kümemiz. Evet, kırmızı olma olasılığı, kırmızılardan bir tanesini seçtik. Tüm durum nedir sevgili arkadaşlar? Torbamızda sekiz tane top var. sekiz tane toptan herhangi bir tane seçtim. sekizin birli kombinasyonu. Biraz daha hatırlatma yapalım. Birli kombinasyonlarında kendisine eşitti. beşin birlisi beş, sekizin birlisi de sekiz eşit beş bölü sekiz. Bakın yine bu aralığımızda olduğunu görebiliyoruz. İkinci şıkkımızda B şıkkında mavi olma olasılığı. O zaman elimi torbanın içerisine attığımda seçecek olduğum e, bilyenin ya da topun mavi olması gerekiyor. üç maviden bir mavi seçiyorum. üçün birli kombinasyonu. Tüm durum yine değişmiyor. Toplamda sekiz toptan bir top seçtim. Yani üçün birlisi üç, sekizin birlisi de sekize eşittir.
Evet, burada şimdi aslında şöyle bir şey de hatırlatmakta fayda var. Bir, şuraya yazayım onu, bakın şöyle şu şekilde hatırlatayım. Bir olayın gerçekleşme olasılığı ile gerçekleşmeme olasılığını şöyle A'nın tümleni dersem olasılıklar toplamı bire eşittir. Bakın hemen burada örnek vereceğim pratik olarak. Ee, kırmızı olma olasılığı ne bulmuştuk biz? beş bölü sekiz bulmuştuk. Artı gerçekleşme olasılığına ben x diyorum, eşittir bir olması lazım. Karşıya atarsam üç bölü sekiz olduğunu görebilirim. Zaten kırmızı olmaması için ne olması gerekiyor? Mavi olması gerekiyor. Bak onların da birbirini tamamladığını görme şansımız olabilir. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Birazcık daha geliştirelim sorularımızı. Bir torbada üç tane mavi ve beş tane kırmızı bilye olduğunu varsayıyoruz. Diyor ki A şıkkında, ya da sorumuzu önce okuyalım. Torbadan geri atılmak şartıyla, evet, iki çeşit soru tipi var. Geri atılmak ya da geri atılmamak, bu önemli. Geri atılmama durumunda e, her bir ardışık denemede, bunlar ardışık deneme sorularıdır. E, örnek uzayımızın eleman sayısı bir azalır. Ama geri atılmak şartıyla denirsek, bakın burada öyle demiş, geri atılmak şartıyla her seferinde e, evrensel kümemizin eleman sayısı sekize eşittir. Evet, geri atılmak şartıyla ard arda iki top çekiliyor. İkisinin de aynı renk olma olasılığı. Şimdi aynı renk olma olasılığı derken önce biz bunu sözel düşünelim. İkisi mavi, mavi olabilir. Veya dediğim için bakın toplamayla devam ediyorum. Permütasyondaki veya'yı hatırlamış oldum buradan. Ee, ikisi de kırmızı olabilir. Kırmızı kırmızı olabilir. Peki torbadan geri atılmak şartıyla ard arda iki top seçiliyor, çekiliyor. Şimdi birincisinin mavi olma olasılığı nedir? üç bölü mavilerin sayısı bölü toplam üç bölü sekiz çarpı. Çektiğim topu tekrar geri attığım için örnek uzayının eleman sayısı yine değişmedi sekiz. İkincinin yine mavi olma olasılığı yine üç bölü sekiz olur. Veya dediğim için toplamayla devam ediyorum. Kırmızı olma olasılığı beş bölü sekiz. E, çektim kırmızı, tekrar torbaya attım. Yine kırmızıların beş tane oldu. Yine kırmızı olma olasılığı beş bölü sekiz olarak karşımıza çıkar. Evet. Bursa şıkkımızda ikisinin de farklı renk olma olasılığı. O zaman birincisi mavi, ikincisi kırmızı veya birincisi kırmızı, ikincisi mavi olabilir. İki durumu da yazdım. Şimdi bunu matematiğe çeviriyorum. Mavi olma olasılığını yazıyorum. üç bölü sekiz çarpı aldığım maviyi geri attım. Yine evrensel kümemiz yani paydamız değişmemiş oldu. İkincisinin ne olması isteniyor? Kırmızı olması isteniyor. O zaman beş bölü sekiz. Veya dediğim için toplamayla devam ediyorum. Birincisinin kırmızı olması gerekiyor. beş bölü sekiz. Aldığım kırmızıyı tekrar torbaya geri attım. İkincisinin mavi olması gerekiyor. Onun da cevabımız üç bölü sekiz olarak karşımıza çıkar. Evet, bir sonraki sorumuzda Bu sefer işi birazcık daha genişlettik. Torbamızda iki tane mavi, iki tane mavi, üç tane kırmızı ve beş tane beyaz bilyenin olduğunu varsayalım. Diyor ki geri atılmak şartıyla, burası önemli, geri atılmak şartıyla ard arda üç top çekiliyor. Üçünün de aynı renk olma olasılığı. Şimdi eğer dikkatsizsem şöyle düşünürüm. Üçü de aynı renk olacaksa kırmızı, kırmızı, kırmızı olabilir. Veya beyaz, beyaz, beyaz olabilir. Şunu siliyorum. Hocam bitti diyebilirsiniz ama arkadaşlar bakın, yani şöyle bir hata yapabilirsiniz. üç tane top çekiyorum. Ee, ama hocam iki tane mavi var. Üçüncüsü nasıl mavi gelecek? Ama adam diyor ki geri atılmak şartıyla. Dolayısıyla isterse burada bir tane mavi olsun. Her seferinde geri attığım için n tane de deneme yapsam her zaman mavi gelme olasılığını hesaplayabilirim. O zaman üçüncü durumda ne yapacağız? Mavi olma olasılığı mavi, mavi, mavi olabilir. Kırmızı olma olasılığı nedir sevgili arkadaşlar? üç bölü toplam bilye sayımız nedir? beş artı üç, sekiz artı iki on. üç bölü on. Çarpı üç bölü on çarpı üç bölü on. Nasıl bu, bu kadar pratik yazabiliyorum? Çünkü e, çektiğim torbayı, bilyeyi geri attığım için e, evrensel kümen değişmiyor. Beyaz olma olasılığını yazıyorum. beş bölü on çarpı beş bölü on çarpı beş bölü on. Mavi olma olasılığını yazıyorum. iki bölü on çarpı iki bölü on çarpı iki bölü on. Belki bazılarınız sevgili arkadaşlar şöyle alışmış olabilirler. Hocam ben bunu kombinasyonla da yapabilir miyim? Tabii ki. Mesela e, kırmızı olmaz. üç mavi kırmızıdan bir kırmızı seçtim. üçün birlisi, onun birlisi. üçün birlisi, onun birlisi. üçün birlisi, onun birlisi. E, detaylı inersek bunları yazabiliriz. beşin birlisi, onun birlisi şeklinde yazabiliriz. Evet. Bir değişik soru tipimiz. İki para atılıyor. İkisinin de yazı olma olasılığı. Bir kere sevgili arkadaşlar şuraya yazayım bakın. Para atılmasında bir parayı havaya attığımda örnek uzayın eleman sayısı yazı veya tura gelebilir. Yani bir para için diyorum bakın. Bir para için örnek uzayın eleman sayısı S eşittir ikidir. Yazı veya tura gelebilir. İki tane para attığımda yazı tura gelebilir, tura yazı gelebilir, yazı yazı gelebilir, tura tura gelebilir. Bunları biraz tabiri caizse manuel yazmış olduk. E, dört durum geldi. Aslında iki parada, iki parada evrensel kümemizde eleman sayısı ikinin karesinden dört gelir. Demek ki üç tane para attığımda ikinin küpü sekiz tane durum karşıma çıkar.
N tane para attığımda iki üzeri n formülünden bunu yazabiliriz. Evet, iki tane para atılıyor. O zaman ben evrensel kümemi hemen yazıyorum. Tura yazı gelebilir, yazı tura gelebilir, tura tura gelebilir, yazı yazı gelebilir. A şıkkına bakıyorum. İkisinin de, ikisinin de yazı gelme olasılığı. Bakıyorum, ikisinin de yazı gelme olasılığı. İstenen durum sayısı bir. Tüm durum sayısı dört. A şıkkının cevabını bir bölü dört olarak buluyorum. B şıkkıma geldiğimde ikisinin de farklı olma olasılığı. İkisinin de farklı olması ne demektir? Hocam biri tura, diğeri yazı gelebilir veya bizi, biri yarı, yazı, diğeri tura gelebilir. O zaman tura yazı veya yazı tura olması gerek, gerekiyor. Evet, ikisinin de yazı olma olasılığını yazdım. Bakın A şıkkında bir bölü dört. İkisinin de farklı olma olasılığını yazıyorum. iki bölü dört. Peki C şıkkı şöyle olsaydı sevgili arkadaşlar. İkisinin de aynı olma olasılığı. O zaman yazı yazı veya tura tura gelecekti değil mi? Bakın ikisi de aynı. İkisi de aynı. Yani yazı yazı veya tura tura. O zaman burada da C şıkkını üretebiliriz. Cevabımız iki bölü dört olarak karşımıza çıkacaktı. Evet, yukarıda yine bir torba sorumuz var. Ne istiyor orada bir bakalım hemen. Diyor ki torba sorumuzda A torbasında üç tane kırmızı, iki tane beyaz. B torbasında dört tane kırmızı, bir tane beyaz e, bilye vardır. A torbasından bir bilye alınıyor, e, B'ye atılıyor. A'dan bir tane aldık, B'ye attık. Sonra B'den bir tanesini çektiğimizde B'den çekilen bilyenin kırmızı olma olasılığı nedir? Evet, şöyle klasik bir tabir vardır. Türkçe düşün. Ne demektir? Önce biz söz olarak bir düşünelim bakalım. Ne isteniyor? A'dan bir tane alıyorum, B'ye atıyorum. B'den alacak olduğumun şartlı koşulu olasılık aslında burada var. Değil mi? B'den alacak olduğumun kırmızı olmasını istiyor. O zaman ben önce durumları yazayım. A'dan aldığım, yani A'dan alıp B'ye attığım kırmızı alıp atabilirim. Sonra B'den zaten ben kırmızı olmasını istiyorum. O zaman kırmızı kırmızı olabilir. Veya A torbasından aldığım bilye beyaz olabilir. Ama B'den zaten ne olmasını istiyorum? Kırmızı olmasını istiyorum. Bir de şurada çarpma işlemleri vardır. Çünkü işlem bitmemiştir. A'dan aldığım kırmızı olma olasılığı üç bölü beş. Attık buraya. Burada bir kırmızı daha oldu. B'den çekecek olduğum kırmızı olma olasılığı nedir? Toplamda beş tane vardır. beş bölü altı. Veya işlem bitti. Toplamayla devam ediyorum. A'dan çekeceğim bilyenin beyaz olma olasılığı iki bölü beş. Aldık, beyaz attık. Şurayı siliyorum ikinci durumda. Bu sefer burada bir beyazım daha oldu. B'den çekecek olduğumu kırmızı olmasını istiyorum. Kırmızıların sayısını yazdım. Onda bir değişiklik olmadı. dört bölü altı olarak karşımıza çıkar. Buradan cevabımıza ulaşabiliriz. Evet. Bir sonraki sorumuzda ise altı tane para atılıyor.
Evet, şunu dediğinizi duyar gibiyim. Bu zamanda para dağıtılır mı hocam? Tabii ki biz e, teorik olarak düşünüyoruz bunu. altı tane para atılıyor. İkisinin yazı, dördünün turu olmalı. Az önceki sorudan hemen aklıma geliyor. altı tane para atıldığında örnek uzayımın eleman sayısı zaten iki üzeri altı, altmış dörttür. Ne isteniyor bakın istenilen durum sayısı? İkisi yaz olacakmış hocam. Evet. Dördü tur olacakmış. Tura, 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 tura. Böyle olabilir mi? Olur. Peki şöyle olabilir mi? Yazı tura yazı, tura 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 olabilir. Bu böyle kaç farklı durum gösterebilir? Evet. Burada karşımıza ne çıktı sevgili arkadaşlar? Tekrarlı, tekrarlı permütasyon çıktı bakın. Kaç farklı şekilde dizilim gösterebilir? O zaman neydi tekrarlı permütasyon? Hepsi, hepsinin faktöriyeli bölü tekrar edenlerin faktöriyeliydi. Toplamda kaç durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı faktöriyel bölü iki tanesi aynı türden yazı iki faktöriyel. dört tanesi aynı türden olduğu için tura dört faktöriyel şeklinde karşımıza çıkar. Cevabımızı bulmuş oluruz. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz yine bir zar sorusu. Bir zar atılıyor. Ee, önce ben şıkları değerlendirmeden önce hemen evrensel kümemi şuraya yazmak istiyorum. Evrensel kümem nedir? bir gelebilir, iki gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir, beş ve altı gelebilir. Yani evrensel kümemizde eleman sayısı altıdır. Şimdi şıklarımı değerlendireceğim. A şıkkı beş gelme olasılığını hesaplıyorum. Olasılığımız neydi? İstenilen durum sayısını tüm durum sayısına bölmemiz gerekiyordu. beş gelme olasılığı beş bir tane olduğu için ee, cevabımız istenilen durum sayısı bir tane var, tüm durum sayısı altı tane var. Bursa şıkkına geldiğimde üçten büyük gelme olasılığı, yani hangileri isteniyor arkadaşlar? Kimlerin gelmesi isteniyor? üçten büyük. dört gelebilir, beş gelebilir, altı gelebilir. İstenilen durum sayısı üç, tüm durum sayısı altı. C şıkkına geldiğimde en az üç gelme olasılığı derken üç ve üçten büyük gelebilir. O zaman üçü işaretliyorum. Demek ki dört bölü altı. D şıkkına geldiğimde asal olma olasılığı denildiği zaman sevgili arkadaşlar, hocam iki gelebilir, üç gelebilir, bir de beş gelebilir. Asalları işaretledim. Yani üç bölü altı. Evet, bunu bir de daha ne kadar gıcıklaştırabilir diye soruyoruz içimizden. Asal veya çift gelme olasılığını bize sorduğu ise, yani şu P A birleşim Ç dersen P A artı P Ç artı P A ara kesit Ç. Bu şu demektir arkadaşlar. Asal olma durumu, olma olasılığı, çift olma olasılığı, hem asal hem de çift olma olasılığını çıkarmam gerekiyor. Çünkü ne diyor bizlere? Asal veya çift olma olasılığı. Şimdi asal olma olasılığını hesaplıyorum A şıkkında. iki gelebilir, üç gelebilir, beş gelebilir. üç bölü altı artı. Çift gelme olasılığına bakıyorum. iki gelebilir çift, dört gelebilir çift, altı gelebilir çift. Yine üç bölü altı. Eksi hem asal hem de çift olan var mı sevgili arkadaşlar? Hem asal hem de çift olan kümeye dikkatli bakacak olursanız sadece iki durumu vardır. Yani bir bölü altıyı çıkaracak olursak cevabımız aslında gelecektir. beş bölü altı olarak karşımıza çıkacaktır. Evet. Yine farklı bir seçim sorusu var. Bir de sevgili arkadaşlar soruları çözerken çok acele etmemeye çalışalım. Çünkü zamanı ee, düzenli kullanmamız gerekiyor. Şimdi mantıklı şekilde düşünmemiz gerekiyor bir de soruları. Ee, yine soru tipimizde ne var? Bakın ne diyor? on evli çift arasından iki kişi seçiyor. Bir kere kaç kişi var karşımızda? on evli çift. E bir K bir birinci çiftim olsun. E iki K iki ikinci çiftim olsun. E üç K üç üçüncü çiftim. E dört K dört dördüncü çiftim. E beş ve K beş beşinci çiftimi sembolize ettiğimi varsayıyorum. on evli çift arasından iki kişi seçiliyor. Bu seçilen kişilerin eş olma olasılığı. Bir kere hiçbir şart olmaksızın şunu diyebiliriz. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on. on kişi var. Onun ikilisi. Tüm durum. Yani ne demektir? Herhangi on kişi arasından herhangi iki kişinin seçilmiş olması. İstenen durum sayısı ne sevgili arkadaşlar? Dikkatli okuyalım bakın. Seçilen kişilerin eş olma olasılığı. O zaman şunları bir düşünmem lazım. Bir kişiymiş gibi. Çünkü çift seçmem lazım. Kaç çift var? beş çiftim var. İkinci çift, üçüncü çift, dördüncü çift ve beşinci çiftim. O zaman beş çiftten bir çift seçmem gerekiyor. Bunu da hatırlayalım. beşin birli kombinasyonu beşe eşittir. onun ikilisini nasıl yazıyorduk? on çarpı dokuz bölü iki çarpı bir. Şunu ikiye bölüyorum bir. Bunu ikiye bölüyorum beş. beşlerimi sadeleştiriyorum. Cevabım bir bölü dokuz olarak karşıma çıkıyor. Evet, tabii herkesin e, hayatında bir futbolcu vardır. Örnek olarak verdiği ya da beğendiği ya da ideallerindeki futbolcu. Benim kahramanım da Zidane. E, Zidane üzerinden ben örneğimi vermek istedim. Diyor ki Zidane'ın penaltıyı gole çevirme olasılığı dört bölü beştir. Biz çevirme olasılığını şöyle artıyla, çevirme olasılığını da eksiyle gösterecek olursak gole çevirme olasılığını dört bölü beş olarak vermiş. Gole çevirmeme olasılığı yani kaçırma olasılığı da bir bölü beş olması gerekir. Neden? Çünkü olasılıklar toplamı bire eşittir. Devam ediyorum. üç penaltı kullandığında ikisinin gol olma olasılığı nedir? O zaman birincisi gol olabilir, ikincisi gol olabilir, üçüncüsü kaçırabilir.
Bu birinci durumumuz. Doğru mu? Veya birinci gol, ikinciyi kaçırdı, üçüncüsü olabilir. Veya ilkini kaçırır, diğer ikisini gole çevirebilir. Şunu yazalım peki. Gol olma olasılığını burada yazmışım zaten dört bölü beş. Yine dört bölü beş. Üçüncüyü kaçırdığı için bir bölü beş olarak karşıma çıkar. Peki diğer durumlarda aslında aynısı gelmiyor ama yine de yazalım. dört bölü beş çarpım bir bölü beş çarpım dört bölü beş veya bir bölü beş çarpım dört bölü beş çarpım dört bölü beş olarak karşımıza çıkar. Evet sevgili arkadaşlar, e, olasılığı ana hatlarıyla sizlere aktarmaya çalıştık. İnşallah ilerleyen derslerimizde permütasyon, kombinasyon ve olasılıkla alakalı genel tekrar testini çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.